Merhaba.
Merhabalar Ayşe Hanım. Bugün dedim ki öncesinde ben böyle kısa bir girizgah yapıp konuğumu davet ediyordum. Konuğumla birlikte merhaba diyeyim.
Evet,
Hoş geldiniz.
hoş buldum.
Çok teşekkür ederim yayına katıldınız. Öncelikle herkese yeniden iyi akşamlar efendim. Hikayen Senin Gücün etkinliğinin dördüncü konuğu olan sevgili Ayşegül Hanım'ı bugün ağırlıyorum. Ben çok konuşmayacağım. Yine sahne sizlerin. Çok kısa bahsetmek istiyorum izninizle.
Evet,
Ayşegül Hanım üç çocuk annesi ve iki tane de özel çocuğu var.
evet,
Bakıma muhtaç bir çocuğu var. Bununla birlikte çok zorlu bir hayat mücadelesiyle
evet,
mücadele ediyor, hala etmekte ve hayallerini hiçbir zaman ertelememiş bir anne var, bir kadın var karşımızda. Ben çok uzatmayacağım.
evet,
İzninizle size sözü bırakayım. Tabii böyle şeydendir, hani konuk ağırlıyoruz böyle adettendir. Birkaç sorularım var. Başlıyorum Ayşegül Hanım.
tabii ki.
Öncelikle gerçekten çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hemen başlıyorum sorumla. Şimdi zorlu hayat koşullarım var demişiz. Kolay değil. İki tane bakıma muhtaç evlat var. Buna rağmen eğitim ve kariyer hayatınıza motivasyonunuz neydi?
Evet.
Nasıl devam ettiniz? Hem çocuklarla hem eğitim hayatına yeniden döndünüz ve çok güzel bir kariyer yaptınız. Biraz dinleyelim mi sizden?
Tabii ki. Aslında okumama karar vermem Türkiye'deki bütün kadınların başına gelen ya da bütün insanların bildiği bir boşanma nedeniydi. Üçüncü çocuğuma doğum yaptıktan sonra boşanma kararı almıştım eşimle. Yani ortak aldığımız bir karardı ve ben normalde 18 yaşında üniversiteyi kazanmış ama sonrasında tercihini evlilikten yana yapmış. Üniversite hayatını hiç okumadan bitirmiş bir genç kızdım. Sonrasında 3 tane çocuktan sonra, yani 14 yıl sonra bir boşanma kararı aldık. Ve ben o anda düşündüğüm tek şey şimdi ne yapmalıyım oldu. Yani benim buradaki asıl motivasyonum şuydu. Kendime ağlamak, üzülmek, çaresizlik, işte doyar kaslığı yapmak istemiyordum. Ve kendime bir yol haritası çizmeliydim. Ama üç tane de çocuğum vardı. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Okumayı da o kadar çok istiyordum ki çünkü üniversiteyi kazanmıştım, gitmemiştim, bir tercih yapmıştım ama pişmanlıklarım çok fazlaydı. Yeniden üniversiteye gitmeyi çok istiyordum. Herkes karşı çıktı o dönemde. Üç tane çocuğum var ve üçüncü çocuğum o zaman sadece bir işte doğum yaptığım çocuğum Hirschsprung hastasıydı. Bağırsaklarındaki bir kısım sinir hücreleri çalışmıyordu. Ganglion hücreleri deniyor. Bunlar işte çocuğum 13 yaşına gelinceye kadar 13 defa ameliyat oldu. İşte kalın bağırsaklar böyle kısım kısım alındı ve çok zorlu bir süreçti. Yani biz böyle her yıl hastaneye yatıyorduk. Bir iki haftamız hastanede geçiyordu. İşte ameliyatlar oluyordu. Sonrasında işte böyle bakımı zor bir çocuktu ve yani benim için çok zorlu bir süreçti ve bundan dolayı da herkes okuyamazsın, edemezsin, işte çocuğun çok hasta. Ondan sonra ona bakman lazım ama o kadar içimde okuma isteği var ki çünkü ayrılacağım ve gelecekle ilgili çok kaygım vardı. Yani lise mezunu bir kadın olarak ne yapabilirim? Yani iş kursam, ticarete atılsam, ticareti yapan bir babam vardı ama çok şey yani bizi çok zorluklarla büyüttü. İşte 6 kız kardeşiz, 6 çocuk büyüttü. Biliyorum ticaretin ne kadar zor olduğunu. Hepimizi okutmak için çok çaba sarf etti. İşte iki ablam doktor falan. Ama ben işte ticaret yapamayacağımı düşünüp işte bir memur olabilirim, bir şey olabilirim. Ve o dönemde de hep bir hayalim vardı, gazetecilik okumak. Ve üniversite sınavına girdim. Allah'a şükür ki kazandım. Zaten tek bir tercih hakkım vardı. Selçuk Üniversitesi, Konya'da yaşıyordum o dönemde. Selçuk Üniversitesi tek üniversite, tek bir bölüm ve o bölüme girmek nasip oldu. Ve girdiğimde böyle şey oldu. Yani öğretmen hocalarım çok şaşırdılar. İşte nasıl olacak? Ondan sonra 3 tane çocuk, derslerin bazılarına girebiliyorum, bazılarına giremiyorum falan. İşte oğlumu kreşe gönderiyorum, birini ilkokul, birini ortaokul, işte bakıcı ayarlıyorum, böyle çok şey. Ama içimde o kadar büyük bir heves var ki yani okumalıyım diyor. Yani bu istek beni ne kadar zorlu koşullar olursa olsun motivasyonumu hiç kırmadı. Yani tabiri caizse ağlaya zırlaya da olsa gittim okula ve hepsinden Allah razı olsun, hocalarım çok destek oldu. Ben Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin bütün hocalarına buradan sevgilerimi iletiyorum. Beni çok sahiplendiler. Yani okulun Ayşe ablası oldum, öğrencilerin ablası oldum. Hala öyleyim. 10 yıl oldu mezun olalı ama hala onların ablasıyım, görüşüyorum. Yani dert ortağı oldum. Yani hem arkadaşlarıyım hem ablasıyım. Sonra ben o süreçte bitirdikten sonra mezun oldum. Gazeteciliğe başladım. Gazetecilik yaptığım dönemde de işte yüksek lisans yapmayı çok istiyorum ama işte biliyorsunuz o süreç ALES, ondan sonra bilim sınavı falan bayağı bir zor bir süreç. Sonra ben yüksek lisansa hocalarımın da sağ olsun büyük bir desteğiyle iyi bir puan da alarak yüksek lisansa girdim. Ama girdikten bir yıl sonra ortanca oğlum şeker hastası oldu.
Tip 1 diyabet ondan sonra ve büyük bir şey 540 şeyle şekerle hiç yani kendi ailemde hiç şeker hastası hikayesi olmadığı için ablam da doktor ama hiç aklımıza gelmiyor. Belirtilerini veriyor filan. Sonra işte ayrıldığım eşimin akrabalarında biliyorsunuz genetik bir hikayesi oluyor tip 1 diyabetin.
Hı hı.
Sonra işte oğlumun şeker hastası olması beni böyle gazetecilikten işte alıkoydu, mesleği bıraktım. Oğlumla işte bir yıl evde şeker hastalığına onu da alıştırmam gerekiyor, kendimi de alıştırmam gerekiyor. Çok zorlu bir süreç, bambaşka bir dünya, yemesi, içmesi, işte ölçümleri, şeyi, diğer çocuğumun arada bir ameliyatları. Ben yüksek lisansı bu yüzden 4 yılda bitirdim. <laughs> Herkes 2 yılda bitirirken biraz süreç uzadı ama ben o sürece takılmadım. Yani dedim ki ben bu yola girdim. Artık hani bundan dönüş yok. Bitirsem de bitirmesem de hocalarıma gittim. Dedim ki bitiremeyebilirim. Çünkü çok hastalıklarla geçiyordu. Yani bir çocuğum hastayken şimdi ikinci çocuğum da hastalandı. Ve ben sürekli işte onun için ameliyata yatıyorum. Onun için işte doktora gidiyorum falan. Ama Rabbim nasip etti. Ben 4 senede yine böyle bir hastane köşesinde son senem artık atılacağım yüksek lisansta. Ve hastanede tezimi bitirdim. Çok ilginç bir şekilde. Yani bir gün sonra atılacaktım. Sunumumu verdiğim gün, savunmamı verdiğim gün, ertesi gün benim son hakkımdı. Ve hocalarımdan yine Allah hepsinden binlerce kez razı olsun. O kadar çok destek oldular ki. Yani bu süreçte aslında bir sürece başlıyorsunuz. Evet, hiçbir şey size böyle altın bir kasede sunulmuyor. Ama bir şey istediğiniz zaman herkes bana şunu dedi. Ya işte 3 tane çocuk annesisin. Bu yaştan sonra okuyup ne yapacaksın? Aslında bu yaştan sonra dedikleri, ben üniversiteye girdiğimde 34 yaşındaydım. Çünkü ben çok genç yaşta evlendim. 20 yaşında anne oldum. Yani üniversitede okurken benim yaşıtlarım, ben o dönemde işte çocuk bakmakla meşguldüm ve hep bir ahlarım vardı. Yani bir de ailede hepimiz okumuşuz. Benim ablalarım doktor, öğretmen, 6 kızız ve ben 5. kız çocuğuyum. Hepsi bir yerlere gelmiş, kendini ispatlamış. Ve Allah razı olsun ailemden. Babam rahmetli oldu. Binlerce kez ona teşekkür ediyorum. Bize çok kıymet verdi okumamız için. Aslında biraz da motivasyonum oydu. Babama ispatlayabilmekti. Yani çok büyük bir faktör. Çünkü babam 6 kızı olduğu için hep bizim okumamızı ve bir yerlere gelmemizi çok istiyordu. Ayaklarımızın üzerinde durmamızı çok istiyordu. Ve ben liseyi bitirdikten sonra evliliği tercih edince babam çok üzüldü.
Rahmetli hep bunu da dile getirdi. En çok güvendiğim çocuğum sendin, en çok güvendiğim çocuğum sendin diye. Ve ben onu tekrar onurlandırmak ve gururlandırmak için kendim aslında bunu bir görev edindim. Hem kendi gelecek kaygımla hem ailemin başının dik tutmasıyla. Ve gazetecilik yaptığım dönemde babam haberlerimi, gazete haberlerini hep arkadaşlarına, işte gelen misafirlere okuturmuş. Ona o gururu yaşattım ya ölmeden önce. Çok şükür görevimi tamamlamış gibi hissediyorum.
Ne güzel bahsettiniz. Bugün ayrıca kandil, hepimizin kandili mübarek olsun.
Evet.
Babanızın da ruhu şad olsun. Ölmüş bütün babalarımıza.
2 gün önce de dönümüydü. Yılbaşı gecesi vefat etti babam. 4 yıl önce. Ben şu anda bir yurt müdürüyüm. Oraya da geleceğiz tabii. Burada öğrencilere ruhu.
Evet, orayı çok merak ediyorum. O taraf beni çok etkiledi.
Evet.
Çok kıymetli. Şimdi ben sizi dinlerken en çok nerede takıldım biliyor musunuz? Şimdi ben de bir anneyim. İki yavrum var.
Allah bağışlasın.
Amin hepimizinki, cümlemizinkini. Fakat şimdi siz iki hasta evlatla beraber hem bir tedavi süreci var, hem bir inanmışlık var. Burada en çok yaşadığınız zorluk neydi?
Evet.
Anladığım kadarıyla aileden çok ciddi bir destek görmüşsünüz. Çok şükür.
Çok, kesinlikle.
Şimdi herkes sizin kadar şanslı değil. Dolayısıyla ben çok biliyorum, çok yakınlarımda da var.
Kesinlikle.
Önce çocuk, yani çocuğuna bakabiliyor ama maddi kaygısı da var.
Evet.
Destek de göremiyor. Siz burada nasıl bir destek aldınız ailenizden? Maddi manevi mi aldınız?
Evet, maddi manevi aldım kesinlikle. İşte sağ olsun iki doktor ablam vardı. Onlar maddi manevi çok destek oldular. Yani annem babam çok yaşlı insanlardı. Çocuklarıma bakma konusunda hani birebir benim yanımda olmadılar ama yani bakıcı tuttum. Ondan sonra zaten öyle bir ayarlamıştım ki en küçük çocuğum kreşe başladığında ben üniversiteye başladım. Ve onu kreşe gönderiyordum. Diğerlerini okula gönderiyordum. Sonra onların okuldan dönme, kreşten dönme saatinde ben koşarak eve geliyordum. Derslerin bazılarına katılamıyordum. Bu konuda hocalarımın da çok büyük desteği oldu. Benim derslere katılamamamda, sonrasında telafi etmemde. Yani 4 yılda bitirdim okulu ve iyi bir ortalamayla bitirdim. Ama hocalarımın da gerçekten bu konuda çok desteği vardı. İkinci öğretim olarak girmiştim. Ama bazı derslere birinci öğretimin derslerine giriyordum. Bazılarında ikinci öğretim derslerine giriyordum ve hiç bunu sorun etmediler. Tabii ki dediler. Yeter ki sen başar. Ve yani hep şunu dedi benim hocalarım. Çocuklarına çok güzel bir örnek oluyorsun Ayşegül. Bunu sen şu anda farkında değilsin. Ama senin mücadelen çocukların için o kadar büyük bir örnek teşkil ediyor ki onlarla oturup saatlerce konuşmana, onlara nasihat etmene, onlara hayatı öğretmene hiç gerek yok. Onlar senin bu mücadelenle çok güzel bir hayat öğreniyorlar. Bunu da ileride göreceksin dedi ve çok şükür ki en küçük oğlum, o hasta dediğim oğlum 19 yaşında kurtuldu en sonki ameliyatında.
Evet, çok şükür artık normal bir insan. Yani elhamdülillah şu an üniversite sınavına hazırlanıyor. Hatta benden ayrı yaşıyor, İstanbul'da yaşıyor. Ortanca oğlum, şeker hastası olan oğlum, o 22 yaşında her şeyi öğrendi. Şekerle baş etmeyi öğrendi, kendine bakmayı öğrendi. Şu anda bana muhtaç değiller elhamdülillah. Ama o okuduğum dönemde hep muhtaçlardı. Yani biz üç çocuk ve ben böyle sürüklenerek gidiyorduk. Yani hedefe doğru. Tek başıma gitmiyordum. Yani böyle kocaman bir orduyla hareket ediyorduk. Ama çok şükür ki iyi ki varlar. İyi ki de benim yani velayetlerin üçünü de ben aldım. Ondan sonra elhamdülillah onlarla birlikte güzel bir süreç yaşadık. Şimdi çok mutluyuz.
Şahane. Şimdi şunu da duyuyorum ben sizden. Evet, ayrılmış bir kadınsınız, eşinden ayrılmış ve maalesef birçok olaya şahidiz. Anladığım kadarıyla siz eski eşinizden de destek almışsınız.
Evet,
Eşiniz de desteklemiş, aileniz desteklemiş. Karşısında da çok azimli bir kadın var.
evet,
Bakar mısınız? Yani bu azmin karşısında herkes destekli zaten. Çünkü size inanıyorlar. Dolayısıyla burada evet kıymetli yardımcılarınız ama ben burada çok güçlü ve inançlı bir kadın görüyorum.
evet.
Çok gurur duydum ya, 18 yaşında evlilik yapmış, 34 yaşında yeniden hayata başlama kararı almış ve 3 çocuk, ikisi, lütfen mazur görün yanlış ifade ediyorsam, engelli, bazı engelleri var, özel çocuklar.
Evet, evet, özel çocuk.
Bununla birlikte evet şu an bir de karşımda benim bir yurt müdürü var. Ben burayı da merak ediyorum.
Evet,
Şimdi yurt müdürlüğüne kadar giden bir mücadele var. Şimdi burada sizin yurt müdürlüğünde de öğrencileriniz var. Bakın hayat nereden nereye getirmiş.
tabii.
Şimdi öğrencilerinizle bir müdür olarak iletişiminiz nasıl? Böyle anaç mısınız?
Çok.
Yani bu anne ve müdür arasındaki çünkü siz, ben karşı çok güçlü bir anne gördüğüm için söylüyorum. Çalışan kadın görmüyorum.
Evet,
Onu nasıl arayı tutuyorsunuz? Yani karıştırmıyorsunuz. Anaçlık ve müdürlüğü nasıl karıştırmıyorsunuz?
evet. Evet, şöyle yani çok ince bir çizgi esasında. İlk başta şöyle bir şoka giriyorlar benim öğrencilerim. Ben birçok farklı yerlerde yurt müdürlüğü yaptım. Bir de meslek olarak zaten atanma olayımız olduğu için başka şehirlere de gidiyoruz işte. Her gittiğim zaman önce bir şoka giriyorlar benim öğrencilerim. Çünkü ben öğrencilerime yavrum kuzum diye hitap ediyorum.
Evet.
<laughs> Sonra işte böyle şey hastalandıklarında direkt yanıma geliyorlar. İşte dertlerini anlatıyorlar ya da işte gelecekle ilgili duydukları kaygıda ya da bir başarılarında. Benimle muhakkak böyle benim odam hiçbir zaman öğrencisiz kalmaz. Sürekli gelirler, girerler, şaka yaparlar, konuşurlar. Ama şöyle diyor bazı öğrencilerim, o kadar iyisiniz ki kurallarınızı o yüzden çiğneyemiyoruz diyorlar. <laughs> Yani bazen hani o ciddiyetin verdiği hani sıkı bir disiplini ben sevgimle kazandığımı düşünüyorum öğrencilerime. Çünkü onlarla öyle bir duygusal bir bağ kuruyoruz ki bu duygusal bağdan dolayı kuralları çiğnemek istemiyorlar. Benim sevgimi kaybetmek istemiyorlar. Çünkü kendi çocuklarımla da bu bağı böyle kurdum. Herkes şunu dedi: çok fazla fedakarsın. Yani aşırı verici bir insanım. Karakter olarak yani seviyorum. Yemeği, yedirmeyi, yemek yapmayı zaten aşırı derecede seven bir insanım. Öğrencilerime de mesela ben mutfağa girerim. Onlar mesela 10-15 kişi kaldı yurtta. Herkes gitti. 15 tatilde mesela az öğrenci kaldı. Girerim, birlikte makarna yaparız. Sevdikleri bir şeyi sorarım. Canınız ne istiyor derim. Aşçıya derim şunları şunları hazırla. Sonra ben girerim. Birlikte yaparız. Ve bu beni çok motive ediyor. Yani ben onların gözündeki o memnuniyet ve minnet duygusundan çok haz alıyorum. Yani diyor ki hocam ben annemi işte mesela birinci sınıfta öğrenci diyor ki ben nasıl bırakacağım diye o kadar çok düşünüyordum annemi ve siz burada bana annemin sıcaklığını verdiniz. Allah sizden binlerce kez razı olsun diyor. Bu beni zaten motive ediyor. Yeterli bu benim için.
O zaman siz çok doğru bir meslektesiniz.
Kesinlikle. Zaten gazetecilik mesleğini bıraktıktan sonra aslında asıl mesleğim iletişim uzmanı. Yani yüksek lisansımı yaptıktan sonra iletişim uzmanı unvanı aldım. Ve kendi alanımda çalışım, yani biliyorsunuz Türkiye'nin gerçeklerini, kendi alanında iş bulmak çok zor.
Maalesef.
Hani bir sürü CV bıraktım. Yani bu zorlu süreci de bu arada bahsetmiş olayım. Yani ben bir sürü gazetelere, medyaya, televizyona, her yerlere CV bıraktım. Ama mesleki kariyerime o ilk çocuğum şeker hastası olduktan sonra yurt müdürü olarak hani en azından dedim ki gazetecilik mesleği biraz yorucu, dışarıda olan bir meslek. Muhabirlik yapıyorsunuz, editörlük yapıyorsunuz. Yani geceniz gündüzünüz belli değil. Ben böyle biraz daha işte saatleri belli olan bir iş olsun diye yurt müdürlüğünü tercih etmiştim. Ve sonra baktım ki ya ben zaten okurken de gençlerle iletişimi çok iyi bir insandım. Orada da gençler var ve frekans tuttu. Dedim ki bu meslek bana göreymiş yani. Ve iletişim uzmanlığım şeyimi, pozisyonumu yurt müdürlüğünde devam ettirmeye karar verdim. Çünkü iletişimi seviyorum. Yani insanların gözüne bakarak gençlerle genç olmayı seviyorum. Birlikte bir yerlere gitmeyi, yurdun dışında da bir faaliyette bulunmayı, onlarla bir yerde kahve içmeyi, bir canlı müziğe gitmeyi, bunları çok seviyorum. Beni enerji tutuyor. Yani Çok şükür ki ruhumdaki o şeyi çıkarttı. Yani yaşama sevincini. Yani çünkü bir sürü olumsuzluklar yaşadım. İşte hasta çocuk, boşanmış, ondan sonra yani kendime ağlayacak aslında belki çok şeyim vardı ama ben bunu istemiyorum.
Tabii.
Belki karakterim, ben şeyim.
Ayşe Hanım, hiç ağlamadınız mı?
Çok ağladım.
Yani
Çok ağladım.
şimdi şunu merak ediyorum. Bu hayat yolculuğunda öğrendiğiniz en önemli ders neydi? Yani o ağladığınız gecelerde,
Aslında çok.
çıkmazda kaldığınızda ne hissettiniz? Yapamayacağım dediniz mi hiç?
Ya tabii çok pes etmeyi düşündüm. Ama şöyle yani şunu düşündüm. Aslında hani dediniz ya ayrıldığınız eşiniz de işte size destek olmuş. Esasında şuydu. Ben üniversite ilk kazandığımda ayrılma aşamasındaydım ve Konya gibi bir Konyalıydı işte şey ve çok tutucular. Asla hani benim okumamı istemiyorlar. Ayrılsam bile okumamı istemiyorlar. O kadar okumaya karşılar. Ve arkadaşlarım, ondan sonra söylüyorum, ağlıyorum. İşte ilkinde de zaten böyle bir tercih yapmak zorunda bırakmıştı bana. Ya üniversite ya ben gibi. İkincisinde de aynısını yapıyor. Hani kesinlikle okuyamazsın gibi. Ve bir arkadaşım bana, çocukluk arkadaşım dedi ki, bir replik var dedi. Bütün dünya hayır dese bile senin bir tek evetin bütün dünyaya bedel. Sen evet diyor musun kendin için dedi. Ben de ağlaya ağlaya evet diyorum dedim. <laughs> Ya üniversiteye kaydımı yaptırırken kolumda iki tane bilezik vardı Seda Hanım. Onun birini işte şey yaparak harcımı falan yatırdım. Sadece bir yıl üniversiteye gidecek kadar param vardı. İnanın. Ondan sonrasını bilmiyordum. Ama şöyle bir şey oluyor. Gerçekten siz bir yola azimle girince rüzgar arkanızdan öyle bir güzel esiyor ki sizi uçuruyor. Gerçekten. Ailem istemiyordu. Herkes diyordu ki 3 çocukla sen yani neyin kafasını yaşıyorsun? Yani saçmalama diyorlar. Çocuklarına kim bakacak? Hasta, ondan sonra rezil olursun. İşte başlarsın, bırakırsın. Ben de dedim ki ya bir yıl ya. Ben çünkü o kadar istiyorum ki üniversite okumayı. Bir yıl o sıraya oturmak istiyorum. O havayı solumak istiyorum. Yani dayanabildiğim kadar bir gün bile olsa ben gideceğim o okula kaydımı yaptıracağım. O havayı teneffüs edeceğim. Belki de dedim bırakacağım. Çünkü sonucunu bilmiyorum. Ama neye adım atmak istediğimi çok iyi biliyordum. Ve sadece 4 yıl okuyacağımı zannettiğim üniversiteden 8 yıl okuyarak yüksek lisansı da bitirerek çıkmak nasip oldu. Ve hatta şunu da söyleyeyim bizi izleyenlere, şu anda doktora için çalışıyorum, dil için uğraşıyorum.
Bravo. Bravo.
Evet, pes etmeyeceğim. Bu yoldan pes etmeyeceğim.
Bravo.
Çünkü bu kadar şeyi, bu kadar emeği boşa verdiğimi düşünmüyorum.
Yani bence ölünceye kadar bir insan kendisine yatırım yapmalı.
Kesinlikle katılıyorum. Siz yola çıkma kararı aldınız ya, yine benim aklıma hemen şey geldi.
Evet,
Mevlana'nın sözü vardır ya, sen yola çık, yol sana görünür.
kesinlikle.
İnanın bende de hep öyle bir şey böyle yapmak için, mesela bu hikayen senin gücün etkinliği, ben de 3 yıldır böyle aklımda nasıl yapabilirim, ne edebilirim.
Kesinlikle.
Bir gün dedim ki ya yapacağım, ne kaybedebilirim? Ne olabilir?
Evet.
Hani en fazla dedi ki işte ya yayında şöyle konuştunuz, bunu yaptınız diye hani diyeyim dedim ve çok şükür bakın daha 1,5 ay oldu. O kadar çok kişi dönmeye başladı ki bana.
Evet.
Yani ben sıradan sade bir vatandaş böyle bir şey yapmaya karar aldım ki siz gerçekten çok kıymetli bir insansınız. Hem çocuklarla mücadele etmişsiniz, hem yalnız bir kadın ve hala hatta gelecek hedefleriniz nedir diye sorun vardı.
Çok teşekkür
Siz zaten hedefinizi söylediniz, doktora yapacağım dediniz.
ederim.
Evet, kendinizi o zaman nerede görmek istiyorsunuz diye de bir soru sorayım mı?
Evet.
Üniversitede kariyere devam eder misiniz acaba?
Evet. Kesinlikle. Yani şu anda 48 yaşındayım. İnşallah böyle 50'me kadar doktora yapmaya başlarım diye düşünüyorum inşallah. Rabbim nasip ederse. Ya sonrasında evet bir öğretim görevlisi olmayı çok istiyorum. Yani kendi hedefime onu koydum. Yani gençlerle yolum 70'ime kadar hatta 80'ime kadar devam etsin. Çünkü ben onlara gözlerine bakarak bir şeyler kazandırdığımı düşünüyorum. Gerçekten o özgüvenlerini, yani hem anneliğin verdiği o şefkat ve merhamet hem de benim azmimin verdiği, yani öğrencilerim hikayelerimden çok etkileniyor. Hatta hepsi diyorlar hocam iyi bir TEDx konuşmacısı bile olabilirsiniz siz diye.
Kesinlikle, kesinlikle.
Onlara yani örnek olduğumu düşünüyorum. Yarın bir gün eğer üniversitede bir hoca olsam da yine aynı bu örnek olma yolunda devam edebileceğimi düşünüyorum. Onlara bir şeyler kazandırabileceğimi hayat yolculuklarında. Çünkü gençlerimiz gerçekten pırıl pırıl, kendi çocuklarımdan, yani benim en büyük oğlum şu anda 28 yaşında, en küçük oğlum 19 yaşında ve ben onlara baktığım zaman yani dünyam aydınlanıyor. Harika insanlar. Gençler çok bilinçli. Belki bizden daha bilinçli. Yani bazıları diyor ki işte gençlik nereye gidiyor?
Olabilir.
Ben hiç öyle düşünmüyorum. Gençlik çok güzel bir yere doğru gidiyor ve bana çok şeyler katıyor. Ben hani diyorum ya benden çok şey öğreniyor. Ben onlardan daha çok şey öğreniyorum esasında.
Fakat burada bir nokta koymak istiyorum Ayşegül Hanım. Siz öğrenmeye niyetlisiniz. Siz almaya niyetlisiniz.
Ya, teşekkür ederim.
Dolayısıyla almaya niyetli olan uçan kuştan bile alıyor. O yüzden evet, gençler her dönem hani derler ya bu gençlik nereye gidiyor?
Evet.
Gençlik bir yere gitmiyor. Gençlik dönemini yaşıyor. Evet, çok fazla imkanları var.
Evet.
Her şeye çok sahipler.
Ya biz biraz böyle onlardan öğrenmeye biraz meyil etsek, inanın bizde çok ciddi fark yaratılıyor.
Evet. Evet.
Ama işte öğretilerimiz biraz böyle gençlere kızıyoruz, ediyoruz ama gerçekten çok bilinçliler. En azından bizim gençliğimizdeki gibi değiller.
Evet.
Yani ne istediklerini biliyorlar. Bakın siz 18 yaşında evlenmişsiniz. 3 çocuk annesi, 34 yaşına gelmişsiniz.
Evet.
Yeniden bir şey yapmaya çalışıyor ve vizyoner bir bakış açısına sahip bir kadın olduğunuz için. Ama o kadar çok var ki hala kendini gerçekleştiremeyen kadınlarımız, beylerimiz.
Evet.
O yüzden gençler bize çok umut. Daha çok böyle ben gençlerle de bir araya gelmek istiyorum. Birkaç genç arkadaşımla bir araya geleceğim. Çok kıymetli verdiğiniz bilgiler. Çok teşekkür ederim. Ne mutlu ki böyle bir Türk kadını, azimli kadın.
Ben teşekkür ederim. Ha,
Biz Türk kadınları azimliyiz. Zorlukları nasıl mücadele edeceğimizi biliriz ki sizinkisi ekstra bir hikaye. Çok teşekkür ederim. İyi ki katıldınız.
ben çok teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız. Ben kendi adıma yeniden böyle bir azim, cesaret ve umut duydum bugün akşam. İyi ki sizi tanıdım.
Ya, ben de iyi ki denk geldiniz Instagram'da. Çok güzel bir sohbet oldu. Ben de sizi tanıdığıma gerçekten yürekten memnunum.
Karşılıklı çok teşekkür ederim. Son bir mesaj vermek ister misiniz? Ben yayını bitireceğim burada izninizle.
Evet, ben bütün kadınlarımıza diyorum, Cumhuriyetimizin bize kazandırdığı bu güzel demokratik ülkede gerçekten Rabbimize binlerce şükürler olsun ama aynı zamanda bize bu değerleri kazandıran Atatürk'e ve bu laik sisteme. Yani biz gerçekten istersek çok güzel şeyler yapabiliriz. Yeter ki güvenelim ve imkanlarımız var. Yani Orta Doğu'yu görüyoruz, etrafımızdaki insanları ve biz Orta Doğu'nun şu anda imrendiği bir ülkeyiz. Çok daha iyi olmaya layık bir ülkeyiz. Gerçekten laikleşme yolunda. Bize sağlanan bu imkanları sonuna kadar değerlendirsinler. Hem kendileri hem de çocukları. Yani hiçbir şekilde kendilerinin önlerine engel koymasınlar. Engel bizim aklımız.
Evet, kendinizin önüne engel koymayın o zaman sizin mesajınız. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ben kendi adıma çok şey aldım. İyi ki varsınız. İyi ki karşılaştım.
Biz de.
Çok teşekkür ederim.
Ben de. Ben çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Yine çok şahane bir konukla bir aradaydım ben. Duyana, duymayana, kime gider bilmiyorum bu yayınlar ama birilerine gidiyor. Şifa olsun. Kandilimiz mübarek olsun. Dualarınız kabul olsun efendim. Başka bir yayında görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Ayşegül Hanım, yine biz haberdar olacağız. Zaten görüşüyorum ben diğer konuklarımla da ara ara. Sizinle de görüşeceğim.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hayırlı kandiller.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.